3 aylık bebekti havaleyle menencit hastalığıyla böyle oldu. Şu anda 38 yaşında. İşte yani doğdu doğalı böyle. Büyük harfleri başlıklarını biz gösterdik. Ondan sonra kendi kendine okudu yazdı. ikisinin üzerine yazdın. Biraz zor oldu tabii. Yoruluyorsun. Tek parmakla insan yoruluyor Yazma ya. Ben de yanılmamalar yazdım. Hayalimi gerken bekledim yani.